Ne var lan? Nasılsın?
Ne oldu? Yüzüne ne oldu?
Ya önemli bir şey yok.
Hadi ne oldu? Söylesene. Kim yaptı?
Ya önemli bir şey yok. Ya gece doğrulurken böyle ranzanın altına vurdum. Ben altta yatıyorum ya. Biraz dar bir alan ondan.
Ne ranzası Allah aşkına? Doğru söyle bana. Ne oluyor içeride?
Ya gerçekten bir şey yok. Her şey yolunda, hiç merak etme. Şeyi soracağım, bizim bu avukattan bir haber var mı? Arıyorum, ulaşamıyorum. Sen görüşebildin mi?
Şey, e, ara, aradım da ben Ahmet abiyle görüştüm.
Hı?
Onun tanıdığı bir avukat varmış. Bu konularda çok tecrübeli. O yüzden de senin avukata gitmedim.
İyi peki. Yani ben bir avukat olsun da. Annem geldi de geçen. Yani iyi anlaşıyorsunuz değil mi? Sizi üzmüyor. Hı?
İşte senin ranza hikayesi gibi.
Birkaç itle dalaştık, hepsi bu. Üstesinden gelirim.
Ben de Macide Hanım'la baş ederim, merak etme. Ne ben ne de çocukların öyle kolay kolay pes etmeyiz.
Hadi beyler, görüşme bitti.
Kendine dikkat et.
Hanımefendi, rahatsız ediyorum. Kusura bakmayın da sizi uyarmak istedim.
Buyurun.
Benim de abim içeride. Bazı adamlar musallat olmuşlar. Hırpaladılar abimi.
Ne diyorsunuz?
Biz de dilekçe verdik. Başka koğuşa aldırdık abimi. Ben söyleyeyim dedim.
Çok sağ olun. Koğuş değişikliği için bir dilekçe vermiştim de onun sonucunu öğrenmek için aradım.
Yer yok hanımefendi.
Ne demek yer yok? Ya, koskoca yerde bir kişilik yer yok mu?
Müdür bey öyle uygun gördü.
Nasıl müdür bey öyle uygun gördü? Eşim zor durumda diyorum. O yüzden koğuşunun değişmesi gerekiyor.
Bir şey yapamam. Siz de alışırsınız hanımefendi.
Macide Hanım, Kemal'i görmeye gittim. Yüzü gözü mosmor. Çizikler var. Yani onu hırpalamışlar. İçeride onunla uğraşıyorlar. Biz üzülmeyelim diye söylemek istemiyor ama ben biliyorum. Yani tamam bizi sevmeyin, çocukları sevmeyin. Bütün bu olanlardan bizi sorumlu tutun ama şunu unutmayın. Kemal sizin oğlunuz. Onun için bir şey yapın. Lütfen Kemal'e yardım edin.
Nilgün git. Kemal benim oğlum. Eğer kulağa çekilmesi gerekiyorsa ben çekerim. Ama bir başkası oğlumun kılına dokunursa o eli kırarım.
Ne oldu size be?
Abi biz ettik sen etme.
Kurbanın olayım abi.
Bir cahillik ettik abi, kusurumuza bakma.
Allah Allah. Dur. Ya dur tamam bırak. Tamam. Ya tamam dur.